Değerli kardeşlerim, 105. ayet bize tamamen iki kelimeyi hatırlatıyor. Kendimizi doğrultmak, düzenlemek. Bunun için ihtiyacımız nedir? İki vasıftan, çirkin vasıftan kurtarmak. Ön yargı ve enaniyetten kurtarmak. Bu iki vasıftan kurtaramayan insan kendisini kesinlikle düzeltemez. Ancak kendisini süsler durur. Bu da kabre kadar sana uyarıcı kitap, uyarıcı Resul, uyarıcı peygamber gelmedi mi denir. Neden ön yargıyla enaniyetten kurtarıp kendini düzeltmedin? Kendimizi düzeltmenin tek yolu ön yargı ile enaniyetten kurtarmaktır. Başka yolumuz yoktur.